Bir kurtuluş ayının böyle güzel bir gününde sizlerle dünkü Samsun mitinginden sonra bugün Canik'te bir araya gelişimiz gerçekten bizler için heyecan verici bir buluşma. Kardeşlerim, sevginiz sevgimizdir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü yola çıkarken biliyorsunuz bizim bir ifademiz olmuştu. Uzun ince bir yoldayız, gidiyoruz gündüz gece demiştik. Gideceğiz gündüz gece. Hiç endişeniz olmasın. Fakat şunu bilmenizi istiyorum. Bizler bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldiğimizi hep söyledik. Ve 12 yıldır hamdolsun sizlere hizmet etmenin gururu içerisindeyiz. Ve sizler 30 Mart'ta bunun en güzel karşılığını sandıklarda verdiniz. Her şeye rağmen verdiniz. Birçok birleşmenin, bütünleşmenin, örgütlenmenin karşımızda dikilmesine rağmen sandıkta demokratik bir cevabı verdiniz. Ben inanıyorum ki şimdi de 10 Ağustos'ta Canik inşallah sandıkları patlatırcasına Erdoğan kardeşine sahip çıkacaktır. Çünkü bu alışılmış bir sınav değil. Kardeşlerim, ilk defa Türkiye'de vekiller vasıtasıyla değil, asıllar vasıtasıyla Cumhurbaşkanı seçiliyor. Bundan önce ya vekiller vasıtasıyla bu yapılıyordu veyahut da dayatmalarla yapılıyordu. Ama şimdi dayatma falan yok. Şimdi ne var? Millet var. Millete rağmen iktidar olunamaz. Bunu bilmeleri lazım. Bizim rotamızı millet çizdi. Şimdi de sizinle yürüyoruz.
Ben ağırım diyor. Değerli kardeşlerim, milletin iradesinin üstünde inşallah sadece hakkın gücü olur. Şimdi biz milli iradeyle, milli güçle inşallah 10 Ağustos'a yürüyoruz. Ve geçmişte yapılanları biliyorsunuz. Neler yaptılar biliyorsunuz. Samsun'un evladı Ali Fuat Başgil'i nasıl engellediklerini biliyorsunuz. Hem buranın senatörüydü hem de ilmiyle ordinarius bir insandı. Ama ne oldu? Silahı masasına koydular, adaylıktan çekil dediler. Olamazsın dediler, şu anda mezar yerin bile hazır dediler. Bu ülkede bunlar yaşandı. Ve senatörlükten de çekildi, adaylıktan da çekildi. Ha, şu anda böyle bir şey olabilir mi? Kusura bakmasınlar. Biz kefenimizi giyerek bu yola çıktık. 12 yıldır birçok şeylere tevessül ettiler. Birçok şeyler yapmak istediler. 2007'de Cumhurbaşkanımız Sayın Gül'ü seçtirmek istemediler. Birçok oyunlara başvurdular.
Öyle de yaptılar, böyle de yaptılar. Ama biz söke söke hakkımızı aldık ve Sayın Gül'ü Cumhurbaşkanı seçtirdik. Değerli kardeşlerim, bütün mesele inanmaktır. Bütün mesele azmetmektir. Azmin önünde, inanmanın önünde hiçbir şey dayanmaz. Ve ben Canikli kardeşlerimle bunu başaracağımıza inanıyorum. Samsun'umuzla bunu başaracağımıza inanıyorum. Gazi Mustafa Kemal kurtuluş mücadelesini buradan başlattı. İlk adımı buradan attı. Biz de şimdi ilk adımı Samsun'da dün atmış olduk. Samsun'da dün atmış olduk. Ve inşallah şimdi Canik'te hiç endişe etmeyin. Evelallah. Dik duracağız, dikleşmeyeceğiz. Yolumuza böyle devam edeceğiz. Ve şunu da bilmenizi istiyorum. Kardeşlerim, bizde ayrım yok. Bizde ayrımcılık yok. Çünkü biz yaradılanı yaradandan ötürü sevdik. Türküyle sevdik, Kürdüyle sevdik, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Boşnağıyla, Romanıyla, ne varsa Türkiye'de hepsini sevdik. Çünkü bizim indimizde insan var, insan. Ben de sizinle gurur duyuyorum. Roman kardeşlerim, beni yaradan Allah sizi de yarattı. Onun için seviyorum. Bizim farklılığımız bu. Bizi diğerlerinden ayıran bu. Onlarda böyle bir hassasiyet yok. Birisi çıkıyor siyasal Kürtçülük yapıyor. Birisi çıkıyor siyasi Türkçülük yapıyor. Hayır. Biz 77 milyonun iktidarı olduk. İşte şu 12 senede girdiğimiz bütün seçimleri kazandık mı? Kazandık. 8 seçimin 8'inden de yükselerek çıktık mı? Çıktık. Niye? Biz sadece lokal bir etnik unsurun partisi olmadık. Bir lokal diyelim ki etnik unsurun partisi olmadık. Onun için 77 milyonun partisinin olduğumuzdan dolayı 81 vilayetin 81'inde biz varız. Bakıyorsunuz birisi de kumsalların partisiyim diyor. Kendisi söylüyor. O da kumsallarda kaldı. Daha ileri gidemedi. Niye? Çünkü benim halkım, benim vatandaşım bunlara prim vermiyor.
Diyor ki bana hizmetkar olacak iktidara ihtiyacım var. Bu da AK Parti iktidarıdır dediler ve bize sahip çıktılar. İşte bakınız 12 yılda nereden nereye geldik? Kardeşlerim, 36 milyar dolar ihracatımız vardı. Şu anda 156 milyar dolar ihracatımız var. Kardeşlerim, milli gelir 230 milyar dolardı. Şu anda hamdolsun 820 milyar dolara ulaştık. Bunlar durup dururken olmadı. Ah benim canikli kardeşlerim. Bakınız, milli gelire oranla Türkiye'nin borcu neydi biliyor musunuz? %73. Ama şimdi 35'e düştü. Nereden nereye? Bakınız, IMF'e borcu vardı değil mi bizim? Kim vardı iktidarda biliyorsunuz. DSP, MHP, ANAP. Ve sevgili kardeşlerim, 23,5 milyar doları geçen yıl 14 Mayıs'ta sıfırladık. Şu anda IMF'e bizim borcumuz yok. Kardeşlerim, aynı şekilde bizim Merkez Bankamız var değil mi? Milli Bankamız. Bizim bankamızın döviz rezervi neydi biliyor musunuz? 2002 27,5 milyar dolar. Peki şimdi nedir? 131 milyar dolar. İşte güçlü olmak budur. Güçlenen Türkiye budur. Enflasyon %30'du. Bak şimdi tek haneli rakamlarda. Faiz, devletin borçlanma faizi %63'tü. Şimdi tek haneli rakamlarda. Şu andaki orana karşıyım, onu da söyleyeyim. Daha da düşmesi lazım. Çünkü faiz oranı ne kadar düşük olursa, ne kadar düşük olursa yatırım bu ülkede o kadar artacaktır. Yatırımlar arttıkça istihdam da artacaktır. Üretim de artacaktır. Ve Türkiye rakipleriyle çok daha iyi yarışacaktır. Kardeşlerim, sizlerle muhabbete doyum olmaz. Hele hele Ramazan muhabbeti çok daha farklı. Fakat Tekkeköy'de bekliyorlar. Aynı zamanda Erzurum bekliyor. Erzurum Kongresi'ne de yetişeceğiz. Çok önemli.
Sizden Erzurum'a selamlar götürüyorum. Günümüz kutlu olsun. 10 Ağustos şimdiden milletimiz, ülkemiz için hayırlı olsun diyorum. Bayramınızı şimdiden kutluyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz.
Dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, şimdi hazır mısınız? Hep beraber şöyle Türkiye duysun. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Biriz, iriz, diriz, beraberiz, kardeşiz, hep birlikte Türkiye'yiz. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey Canik'i hatırlatıyor. Bana her şey Türkiye'yi hatırlatıyor. Çok teşekkür ediyorum. Ve Canik Belediye'mizin bu yeni hizmet binası Canik'e hayırlı olsun diyorum. Başta belediye başkanımıza, tüm emeği geçenlere gerçekten teşekkür ediyorum. Kendilerini kutluyorum.
Başbakanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz. Canik Belediyesi yeni hizmet binası ile Adnan Menderes Demokrasi Bulvarı'nın açılış kurdalasını Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan kesmek suretiyle siz değerli halkımızın hizmetine sunacaklardır.
Ezilenlerin gür sesidir o. Suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. Canik Belediyesi'nin gençleri Türkiye şampiyonu olmuşlar maşallah. Kendilerini tebrik ediyorum. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Evet, hazır mıyız? Ama bu ses az geldi. Hazır mıyız Canik? Hizmet binamız Canik ilçemize. Tüm Canikli kardeşlerime hayırlı olsun diyor ve başta belediye başkanımız Osman Bey'i, tüm meclis üyelerini, tüm ekibi, teknokrat, bürokrat hepsini kutluyorum. Yüklenici firmaya huzurlarınızda teşekkür ediyorum ve kordelayı bu temenniyle kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Halkın adamı hakkına Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Saygıdeğer Canik